Ben Onur Gökçek, on beş senedir çöpçüyüm. Ya yola kusanı anlarım. Tutamamıştır, kusmuştur. Sıçan var yola ya. Adam karşı köşeye sıçmış. Ben insan bokunu tanırım. Hayvan boku gibi değil. Gece gelmiş sıçmış o köşeye. Karnımızı çöpten doyuruyoruz. Mecaz anlamda değil ha. Gerçekten çöpten doyuruyoruz. Selma abla cuma günleri kadınlar günü yapıyor. Geçen içli köfte yapmış. Hmm. Selma Hanımlar çok zengin. Selma Hanım'ın çöp poşeti benim alışveriş poşetimden daha kaliteli ya. Çöpçüyüm diye herkes çay ikram ediyor. Sanki tek derdim soğuk. Ben sadece temizlemiyorum, karıştırıyorum da. Geçen açılmamış kola buldum. Bir kere açılmış kola buldum. Kola buldum. Açılmamış prezervatif buldum. Kim bilir hangi delikanlının hayallerini yıktılar. Kelepçe, job, deridon buldum. Deridon bayağı sıcak tutuyor. Yitip giden umutlar buldum. Kullanılmış ilaç kutuları çıkıyor. Mahallede kimde ne hastalık var hepsini biliyorum. Mehmet abi kalkmıyor. Kalkmıyor. Ne ilaçlar içiyor kalkmıyor. Hayret çocukları da var. Acaba kim yaptı? Demek ki eskiden kalkıyordu. Çöpten çıkanlardan insanların maddi durumunu analiz edebiliyorum. Tahminlerime göre Reşat abi on altı bin lira falan maaş alıyor. Geçen ay Reşat abi bin dört yüz lira kenara attı. Cimri ya. Eski sevgilim ben buna çöpüm bile vermem diye yemin etmişti. Lafını iyi yapıyor şimdi, çöpünü kendi atıyor. Ya büyük konuşmayacağım.
Çöpçü olmaya nerede karar verdiniz?
Çöpçü olmaya ailecek oturduk düşündük. Dalga mı geçiyorsun lan yavşak?